Burada Risale-i Kutsiye'den arkadaşlar teberrüken her gün bir beyit okuyacağız. Beytin de manası Efendi Hazretlerimizin verdiği şekilde anlayacağımız dilde inşallah beraber müzakere edeceğiz. Ama ben öncelikle Risale-i Kutsiye'den başlangıcını nasıl başlanmış, Efendi Hazretlerimiz bununla alakalı ne buyurmuş, onu inşallah beraber başlamış olalım, teberrüken diyelim. Yani pazartesi günleri Risale-i Kutsiye dersimiz olacak. Ama bak sohbetli işte. Böyle kıssalı, menkıbeli, sohbetli bir şekilde olacak. Yani sıkılmazsınız Allah'ın izniyle. Zaten Risale-i Kutsiye'den sıkılmaz. Bayram Hocam der ki bir insan Risale-i Kutsiye'yi kurumuş bir ağacın karşısında okusan o ağacın yakında yeşillendiğini görürsünüz. Kurumuş ağacı bile ihya eder. Onun için kurumuş kalplerimizi, gönüllerimizi Ehlullah'ın, meşayih kiramın arkadaşlar kelamuhum devaun ve nazaruhum şifaun. Onların kelamları, konuşmaları şifaun, şifadır. Kelamuhum devaun. Onların kelamları devadır. Yaraya melhemdir. Günah yaralarımızı kapatır Allah'ın izniyle. Onların sohbetleri, onlardan bahsedersek sohbetin bereketi var zaten. Bizde ne olur bizden? Hiç var olmaz.